Hop, Nicole, ne oynayalım?
Hmm, kızma birader oynamaya ne dersin?
Mm-mm.
Peki. Uno?
Hayır.
E, peki. Ne oynamak istersin o zaman?
Domino oynayalım.
Benim ne yazık ki domino oyunum yok. Ama düşündüm de oyun hamurundan yapabiliriz. Leo, domino taşlarını yapmak için hangi şekli kullanmalıyız?
Hmm. Dikdörtgen. <laughs> Nicole, bu boncuklarla ne yapacağız?
Leo, bunları yaptığımız domino taşların üzerine koyacağız. Buraya bir tane koyuyorum. Buraya da dört tane.
Zarlarda da böyle olur.
Hadi Leo, oynayalım. Ben bu taşla başlıyorum.
Tamam. O zaman ben de buraya beş koyacağım. Bakın, taşların yan yana gelen kısımları hep aynı sayıda.
Arkadaşlar, siz de evde oyun hamurundan domino taşları yapıp oynayabilirsiniz. Görüşürüz.